Araştırmacı yazar Erol Mütercimler de Menteşe Kültür ve Sanat Şenliği'nde gerçekleştirdiği söyleşinin ardından T V kırk sekize konuştu.
Araştırmacı yazar Erol Mütercimler, Menteşe Kültür ve Sanat Şenliği'nde yirmi birinci Yüzyıl ve Kemalist Devrimlerin Gerçekliği isimli söyleşi gerçekleştirdi.
Siyasi partiler iki türlü kurulur. Bir, ideolojik partiler, iki, konjonktürel partiler. İdeolojik partiler, Cumhuriyet Halk Partisi ideolojik partidir. M H P ideolojik partidir. Saadet Partisi ideolojik partidir. H D P ideolojik partidir ifadesini kullanamayacağım çünkü o karmakarışık bir kompozisyon yarattılar orada.
T V kırk sekizin sorularını da yanıtlayan Mütercimler seçim takvimiyle ilgili tahminde bulundu.
iki bin yirmi birin demiştim ki işte Haziran'ı Kasım'ı arası erken seçim olur. Ama şimdi şöyle görüyorum ve değerlendiriyorum. Kaçınılmaz, seçim kaçınılmaz. iki bin yirmi ikinin Kasım'ına kadar bir yerde seçim yapılmak zorunda. Çünkü hem ekonominin bu durumu, hem işte siyasal olarak bütün bu sıkışmışlık, dış politikadaki artık gelinen bu açmaz, seçimden başka, yeni bir seçimden başka, halk kimi tercih eder o ayrı bir iş ama yeni bir seçimle güven oyu tazelenmesi gerekiyor. Bu iktidar açısından kazanırsa güven oyu tazeleyecek, eğer iktidar kaybeder, Millet İttifakı bileşenleri kazanırsa bu sefer parlamenter sisteme dönüş ki doğru, baştan beri onu savunuyorum, baştan beri savunuyorum.
Parlamenter sisteme dönülmesi gerektiğini ise bakın nasıl vurguladı.
Özellikle kuvvetler ayrılığı bir, bu denge meselesi iki, en önemlisi hukuk devleti, demokratikleşme, özgürlükler, şeffaflık. Bunlar olmadığı sürece bu devletin çağdaşlaşması söz konusu bile değil. Söz konusu. O nedenle evet seçim ol, seçim olacak, olmak zorunda zaten, başka türlü kurtaramaz. Ama seçimi A K P yine kazanıyor olsa bile, bak olsa bile parlamenter sistem konusunda halk olarak ayak diretilmesi gerekiyor. Bunun hiç yolu yok yani o sisteme, parlamenter sisteme geri dönülmeli. Cumhur Reisi makamında oturan kişi tarafsız olmak zorundadır.